<laughs>
Vallahi billahi adamın kafaya pompalı giydirdim ya. Bari Hasan oynaman lazım.
Tamam oynuyor.
Acelesi yok. Gizliyor. Bu hani gizliyor.
Suyun içinde durma bari, hemen çık.
Ses attı.
Seni çıkarttırmaz.
Airdrop has been delivered.
Baba baba.
Adam oynasa ne yapacak? Adam ya da yanına yaklaşamazsın. Al. Al.
Baksana lan.
Yeter.
Chopper inbound.
Alevi Alevi.
Abi.
Alevi beni göndersene.
Gel Hasan. Üste. Arkaya kaçtı. Sniper yedi bir tane.
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Batkiller de raportlayın abi. Harita hilesi var adamda.
Onlar çıkmıyor bende.
Hızı hilesi var.